Hey Bilo, şu arabadan sigaramı al gel hele.
Nerede ki abi araba?
Anamın amında. Nerede oğlum, yolun başında. Abi sen hayırdır ya, gençlerle üst perdeden konuşuyorsun.
Ne üstüne konuşacağım yarrağımın başı. Görmüyor musun? Soru sormak için soru.
Sorsun abi, bundan sonra herkese düzgün konuşacaksın. Hepsi benim aşklarım.
Hayırdır sik suyu? Seni ne rahatsız etti ki?
Şahsen beni etti. İçerideyken de millete madik atıyormuşsun.
Ne karnından konuşacağım lan am suyu. Getirir sikeriz seni.
Ne diyorsun ya? Abi ara polisi Cimer 10 dakika arar mısın?
Necim yerden ağzı yaraklı. Gel teke tek çakışalım.
Ne böyle lanlı lunlu konuşmalar, hayırdır ya?
Sana mı soracağım amına kodumun lübunyası?
Ya durun ya. Allah Allah, ikinizin de kalbini kıracağım ha. Gel abi gel böyle gel.
Ayıp sana Gökhan abi ya. Yarrak kulübü vahşet gibi.
Şu tavanı konuşmayı bir değiştir abi ya.
Benim bu yaştan sonra hiçbir şeyimi değiştiremeyeceğim.
Abi bir geçer misin şöyle? Geç lütfen.
Benden 20 yaş Zikot'a karşı nasıl konuşacağımı iyi bilirim Cihan.
Sen niye lan milletin ayağını yalıyorsun? Kendine yeni sahibi mi buldun?
Ne alakası var abi? Ayaktır, nimettir.
Ayak indirme.